Hepinize selamlar. Bugün Smurf hesabımızda Viper oynuyoruz. Hepinize iyi seyirler. Neden, neden, neden bütün mermiler ilk başta benim kafama geliyor? Paratoner mi var benim kafamda? Geliyorlar, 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 geliyorlar.
Tertemiz.
<laughs> Aa, zıplaya zıplaya geliyor. Aa, delireceğim. Niye zıplaya zıplaya geliyorsun? <laughs> Koş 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 koş. Yürüyün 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 yürüyün.
Saniye.
Zıplamayın artık, zıplamayın artık.
Yerleştirildi.
Aman diyeyim.
Bir düşman kaldı.
Buradayım delikanlı.
Backside.
Ayakta kalan son oyun.
Eee yeter ama artık yani bir saat peşinde dolaşacak halim yok senin. Teşekkür ederim, o sizin iyiliğiniz.
Push short, yeah, push short.
Solda.
Şerefim var yakın.
Helal.
Yani biraz zor öldürdük ama olsun. Olsun. Ay kendimden iğrendim. O ne biçim zehir. Bir daha buralarda dolaştığını görmeyeyim senin ben. Bacaklarını kırarım bak ha. Çık dışarı.
Arkalarındayım.
Çık çık. Kaçaman kurtulaman aslanım.
Tertemiz.
Çok iyisin.
Tek tek gelin oğlum. Tek tek gelin, bu ne?
Helal.
İki kişi headshot atmış bana.
Atladı deşledi dikkat.
Aa, sis attı bana.
Komşu komşu. Ne yapıyorsun orada komşu?
Short geçti.
Aman diyeyim. Ne yapıyorsun sen?
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar karşıma çıkmayın. Bugün kafadan başka bir yere sıkmıyoruz.
Bir düşman kaldı.
Bugün ellerimiz cayır cayır yanıyor. Koşarken headshot atamaz mıyım zannettiniz lan size? <laughs> Sen çok konuşma, otur aşağı dediler bana.
Kaldıracağım seni.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
<laughs> Okey abi. Okey abi.
Yük kalmadı. Görevin daha bitmedi.
İkimiz var.
Oo.
<laughs>
Kalabalık.
Sage sana bir kere ölmek yetmez dedi.
Aa,
Bir defa daha öldürdü ya. Ne yapıyorsun kardeşim? Abi adam beni delik deşik etti ya. Bir anda böyle çıktı. Yer misin yemez misin? Ağzıma ağzıma vurdu ya.
Backside.
Ne oluyor, sen ne yapıyorsun burada? Ne işin var oğlum? Takım B'ye girdi. Biz B'ye girdik. Sen ne yapıyorsun burada? <laughs> Kimi bekliyorsun? Ben mi bekliyoruz burada?
Arka arka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Al bakayım kafana. Al bakayım kafana.
Sage Heaven'da.
Brimstone senin yüzünden paranoyak olacağım oğlum. Bak arkama nereye dönsem oradan çıkıyorsun. Yeter, bırak peşimi. Gel buraya operatörlü şerefsiz.
Dostlarımın
<laughs> Aa, çok güzel saklandım. Çok güzel saklandım.
Son otuz saniye.
Adam bir kere öldü. Bir kere de Sage öldürdü. <laughs>
Geliyor. Kaçın bence. Bir düşman kaldı.
Adamı vurdum. Tam Killjoy nerede diye merak ederken o da oradan çıktı.
Viper ulti bastı.
Dünyama hoş geldiniz. Burnunuzu her yere sokmayın. Her yere sokmayın.
Bir düşman kaldı.
Bu kardeşimiz de kayda gitti bu dünyadan.
Evet.
Ay sen bana bıçak mı atacaksın?
Ee, elektrik çok az canı var.
Bıçak mı atacaksın?
Şey.
<laughs> Ya Allah'ın belası, gene neredeydin? Gene nereden çıktın ya? <laughs>
Bir düşman kaldı.
Evet. Sonunda vurduk bu kardeşimizi de.
Saldıranlar kazandı. Spike bende.
Şu perdenin güzelliğine bak.
Bir düşman kaldı.
Gösterme.
Bir düşman kaldı.
Bir düşman kaldı.
Ben de vuruyordu lan.
dolduruyor.
Ayakta kalan
Adam hepimizin içinden geçti.
Kanka yapmayın da.
Hepimizin içinden geçti. Ne yapıyorsun kız burada?
Kanka siz salak mısınız?
bir düşman kaldı.
Oğlum herkesi delik deşik ediyorum. Herkesi delik deşik ediyorum. Nasıl bir silah bu böyle? Sen kime sıkıyorsun lan A W P ile? Gel lan buraya. Buraya gel.
Run please.
Ya sen her tur her tur bu operatör alacak parayı nereden buluyorsun? Nereden buluyorsun?
Kanka.
Ananı avradını, bu ne? Canıma bak. Ne hale geldim. Oğlum niye kafama sıkıyorsun ki? Yerime sıksan korkudan ölürüm zaten. İki canım var.
Spike bende.
K var.
Yine operatör kurbanı olduk. Yatın ulan aşağı. Şimdi de ben yattım aşağı.
Aa,
Ne yapıyorsun lan burada? Buradayım buradayım delikanlı.
Arada ben
Allahu Akbar.
info veriyor kanka.
Delik deşik ettiler beni burada. Delik deşik.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum sen gerizekalı mısın? Aptal mısın?
Adam döner.
Ö- ölür ölmez trene vurdu yani. Ne infosundan bahsediyorsun sen? Ne yapayım? Öldüğüm zaman son nefesimde karının arkasında diye bağırayım mı? Ne yapmamı bekliyorsun? Sen bir gerizekalısın. Al sana info.
Aa, kalbime kırdım. A mı Viper? Kanka.
Yani her an her yerden adam çıkabilir. Yani sürekli V'ye basıp mı gezeceğim ben bu oyunda? Mini haritam var. Benim gördüğümü sen de görüyorsun zaten.
Gördüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka geliyor. Bir bir yerden adam geliyor. Öyle de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şu an ağır tilt oldum ben bu Reis'e ya. Bizim Reis var ya tam bir gerizekalı abi. Tam bir gerizekalı. Info info diye bağırıyor. Salak herif ya. Aptal herif, elime V ile mi gezeyim ya?
Saldıranlar kazandı.
Kusura bakmayın, biraz gerildim arkadaşlar. Yani böyle salak insanlar bazen beni çıldırtıyorlar. Sadece konuşmak için varlar yani. Başka ne diyeyim? İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten kusura bakmayın. Biraz tilt oldum. Videoyu beğenip abone olursan çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Pop, pop that thing, she gon'